Evet arkadaşlar, Soa vs Schalke maçı başlıyor. Acaba kim alacak, ben de merak ediyorum. Nike verdi, ters bir vuruş direkt. Berko, Lakia sektirdi topu, Klaas, Coleman vurdu son anda Berko. Coleman verdi Lakia. Lakia şimdi ortaya doğru Coleman vuruşunu yapıyor. Yapamadı. Coleman, Lakia. Verdi pasını Klaas, ortaya doğru Coleman vurdu ve gol. Coleman. Geldiğim gibi gol attılar. Coleman Klaas asisti. Mükemmel bir asist, mükemmel bir gol. Coleman golü kaydetti, 1-0 önde. Yapamadı. Şimdi Klaas ortaya doğru Coleman. Yetişemedi ama olsun Coleman. Daha iyisini yaparsın diyoruz Coleman'a. Coleman basıyor. Lakia. Coleman Lakia vurdu. Wout. Wout karşı karşıyalar şu an. 3'e 1'ler, 2'ye 1'ler. Verdi Dançi. Vuramadı. Dançi sektirdi topu. Vuruşunu yaptı. Lakia izin vermiyor. Coleman basıyor. Coleman. Verdi Klaas'te. Klaas basıyorlar. Vurdu Klaas şutunu. Top ağlarda mı? Hayır, direkt. Aman lan Klaas. Klaas. Lakia. Lakia Klaas vurdu yine direkt. Klaas ne olmuş lan? Klaas yine vurdu be gol. Sonunda attın Klaas. Klaas sonunda attı. Hepsini direkler vurdu ama yine attı. Helal olsun Klaas diyoruz. Diyorlar Coleman verdi Lakia. Lakia aradan mükemmel bir pas Coleman'a. Coleman şimdi attı Klaas'ın önüne. Soa mükemmel geldi. Soa mükemmel geldi. Soa mükemmel geldi. Soa mükemmel geldi. Klaas, Coleman yine bu ikili, yine bu ikili. Çok mükemmel bir paslaşma. Çok mükemmel. Ama Fabretto'da kaldı top. Yançi. Bıraktı Klaas. Şimdi Klaas vuramadı. Aman Allah'ım Klaas. Nasıl vuramadın Klaas? Top Merşki'de kaldı. Dançki bıraktı ama Favretto girdi araya. Helal Favretto. Kusura bakma dedi takım arkadaşlarına Klaas. Coleman. Coleman basıyor. Coleman. Yine basıyor Coleman. Şimdi sektirdi topu. İçeriye doğru verdi Klaas. Lakia. Klaas vurdu ama Dançki. Neler oluyor aman Allah'ım. Soa tek kale etmiş. Skor 3-0. Soa Schalke karşısında 3-0 önde. Schalke ve Soa. Soa 3-0 önde arkadaşlar.
Saatler 0-0. Klaes çeviremedi orada. Vay top şimdi kontra atak ama Favretto izin vermedi. Top Klaes'te. Klaes, Lakia, Klaes neler oluyor? Lakia vurdu. Vay Chiva. Lakia Chiva neler oluyor? Klaes şimdi içeriye doğru. Klaes kaldırdı topu. Klaes verdi. Lakia vurdu. Kolman, Lakia neler oluyor? Benim bile kafam karıştı arkadaşlar. Suat çok iyi oynuyor. Verdi. Vay topun önüne düştü. Vay top vurdu. Allah'tan vuramadı. Çünkü Lakia'nın hatası vardı orada. Klaes. Diferu pause dedi. Duymadı hakem galiba. Klaes ve pause. Gelecek mi gelmedi. Klaes ping oldu orada. Bot. Şimdi Skender. Skender orada basamadı. Top Chiva'da. Chiva bıraktı topu Bot'a. Bot. Bot. Bot bıraktı. Last. Glass. Tokur vurdu ve gol. Tokur, Tokur, Tokur. Glass vurdu yani ben Tokur'dan beklemiyordum. Tokur. Tokurovic. Tokurovic atıyor. Artık o benim için Tokurovic oldu. Tokurovic girdiği gibi attı. Girdiği gibi attı. 50 saniye oynadı attı. Çeyva. Skor 4-0 Suan önde. Vot vurdu. Favretto izin vermiyor. Ve Vot vuruyor. İzin vermiyor Favretto. Galiba maç bitti. 4-0. Schalke 0, Soa 4. Tokurovic. Maç bitti.